Günaydın arkadaşlar. Bugün 28 Kasım 2024 sabah saatlerindeyiz. Önce Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin 100.000 yolculuğunu devam ettiriyor. Tabi burada takıldık. Şuradaki Fibo direncimiz vardı. Orada takıldık. Oradaki rakamımız biliyorsunuz 98.850 idi. Orada takıldık. Şimdi onun üstünde de 110.000 var. Oraya gider mi? Soru bu. Akıllardaki soru bu. Şimdi gidip gitmeyeceğini şöyle düzeltmeye girdik arkadaşlar. 98.850'den 98.850'den düzeltmeye girdik. Yani bunu gördüğü rakamlar tabii şurada 99.700, 99.000 en yüksek rakam. Şuradan tekrar bakalım. 99.660. Şimdi buradan düzeltmeye girdikten sonra ben bunu saatlikte takip etmeye başladım. Saatlikte burada bir dönüş fibosu çizdim tekrar ara dirençleri görebilmek için. Bu çizdiğimiz beyaz çizgimiz o ara dirençlerin şuradaki destek noktası, buradan da tepe noktası oluyor. O çizdiğimiz beyaz çizgiye dün şuradaki düşen trendle beraber tam, bakın tam nokta temas yaptık. O nokta temasta bir toparlanma oldu fakat orayı geçemedik. Yani orayı geçip geçmeyeceğimizi takip edeceğiz, izleyeceğiz. Yani burayı geçersek, bunun üzerinde kapanışlar yaparsa o zaman 100.000 yolculuğumuz devam eder diyebiliriz. Şu anda öyle bir şey yok. Ama güzel bir toparlanma oldu. Bir yandan da dominansın düşmesiyle aynı süreçte bakın burada. Bu neye yaradı? Ethereum'a yaradı. Ethereum daha hızlı bir koşu yaptı. Yani Bitcoin %4 yükseldiğinde bu %10 yükseldi. O da bakın Ethereum'a geçtik. Ethereum'da da daha önce çizmiş olduğumuz şurada günlükte, bak şunları ben şöyle göstereyim size. Bakın günlükte bir düşen trend var. Bir de haftalıkta çizersek eğer sarı çizgiyle haftalık direncimize geldik, takıldık. O da günlükte Fibo'ya baktığımızda 3665'e denk geliyor. Bakın oraya da geldik, temasımızı yaptık, nokta. Neredeyse yakalamışız bunu birebir. Yani eğer buradan işleme girdiyseniz, şu kırılımdan sonra işleme girdiyseniz burada kar alıp çıkacaksınız. Bu kadar. Ondan sonra altcoin'lere geçelim. Ben dün yayından sonra hemen araştırma yapmıştım. İşte saatlikte YYY stratejimize bakmıştım. Orada bildiğiniz gibi render'ı saatlikte yakaladım. Yani gördüm, sinyal geldi bana, alarm çaldı. Şurada ben daha önce bunu işleme girmiştim. Sonra video, hadi dedim bunu videoya çevireyim. Bakın arkadaşlar burada videoya girdik. Anlattım. Diğer videoyu izlersiniz. Orada nasıl girdiğimiz stratejimizi anlattım. Şurada da bakın iki mum verdi bize üzerinde. Şurada tekrar bir işlem aldım. Şurada bir 1000 dolar. Şurada bir 1000 dolar iki kapanış yaptı. Şurada bir 1000 dolar da iki kapanış daha yaptı. Bundan sonra artık işi bırakıyorsun. Yani burada şu aşağıya stop koyduk. 6.90'a 6.82'ye yazmışım ben burada. Benim likidasyon rakamım epey aşağıda.
Yani neden? Çünkü 2x 3x giriyoruz. Hani 3x girdiğin zaman likidasyon rakamı böyle 6'lı 5'li rakamlara geliyor arkadaşlar. Şu anda hatırlamıyorum kaç olduğunu da, onu da söylerim bir dahaki videoda. Şimdi buradan geldi. Hedefimiz neresiydi bizim? Bakın şurada exit yazdı zaten. Şunun üzerinde bir mum kapanış veya iki mum kapanış. Ha, bu biraz ekstrem oluyor. Bazen buradan dönüyor. Ben garanti olsun diye burada arkadaşlar süper trendin gösterdiği rakam bize şurada yazıyor bakın. 8.02. Bizim Fibo'muzun gösterdiği rakam kaç? 8.01 ya da 7.96. Yani 8. O zaman biz bunu 7.96'ya, 7.95'e, bazen 8 psikolojik direnç oluyor. Orayı göstermiyor. Oradan satışımızı koyduk. İşlemimizi başarıyla kapattık. Yaklaşık %5 kar var burada arkadaşlar. 3 kaldıraç yaptık. %15 karımızı aldık, cebimize koyduk. Allah bereket versin. Harçlığımız çıktı. Benim stratejim böyle. Burada da bir başarıyı yakalamış olduk. Sizlerle beraber trade ettik. Bunlar tabii minörde ufak trade'ler. Biz gelelim büyük trade'lere bakalım. Bizim geniş zaman diliminde. Günlükte bakalım mesela şimdi bu coin'e, Render'a. Şimdi neden ben bu Render'da işleme girmeyi tercih ettim? Aslında ana sebeplerden biri de yapay zeka coin'lerinin gitmemiş olması. Yani onlar gitmedi. Diğerleri bir sürü hareket yaptı. Bayağı bir kazançlar sağladı. Özellikle XLM olsun, XRP olsun, eski coin'ler bakın. İşte DOG'lar, ADA'lar, bunlar hepsi müthiş kazançlar sağladı. Ama yeni nesil coin'lerin çok hareket etmediğini görüyoruz. İşte şu oyun mesela oyun, şey, şunu takip ediyorum şu anda. Bakın yükselen bir kanalı vardı Ace'nin. Üzerine kırmaya çalışıyor. Geldi o kanala değdi. Temas etti, bıraktı. Bunda da ben küçük bir trade yaptım. Şimdi bu kanalın üstüne atmasını beklerim. Eğer bunun üstüne atarsa bakın 200 günlük ortalama sarı 3.62'den geçiyor. Buraya geçecek. Diğer coinlere bakalım. Render'ı konuşuyordum. Render mesela bakın az gitti. Yapay zekalar az gittiği için şurada da bir ikili dip gördüğümden dolayı, şurada haftalıkta bakacak olursanız ikili dip gördüğümden dolayı. Şurada bakın uzun zaman diliminde aylıkta Ethereum hala güçlü. Bakın 2 haftalıkta, haftalıkta bakın şuradaki güçlü görüyor musunuz? Osilatör biraz sat yönünde ama o da hemen kafa kafaya gibi. Ama bakın diğer taraflar hep boğa piyasasında yani. Güçlü alımlar var. Böyle baktığımda Ethereum'a, hani Bitcoin'e çok bakmıyorum bu aralar. Bitcoin zaten belli. O dirence takılıp döneceği belliydi 97'ye. 97 binin üzerine atmadıktan sonra Bitcoin'in umuyorum ki şurada yataya bağlasın arkadaşlar. Şurada saatlikte tekrar gösteriyorum size. Şurada yataya bağlasın arkadaşlar. Şurada. Şunun üzerine kırmadığı sürece, 97'nin üzerine kırmadığı sürece sıkıntımız var. Ama burada yataya bağlayıp dominans da düşerse, bakın dominans da düşmeye devam ediyor. O zaman bu Ethereum'un bizim güçlü kalacağı ve bu haftalık direncini günlüğü geçtik. Üzerinde şimdi teyit alıyor. Haftalığı da geçerse eğer şuradan O zaman güzel bir noktaya geleceğini, hedeflerimizin işte şurada sıralı 4038, 4642 hedeflerine ulaşacağını düşünüyorum. Ha, buradan geçerse burası hızlanır arkadaşlar bana göre. O zaman altcoin'lere yarar işte bu iş. Onu bekliyoruz. Bizim beklentimiz bu yönde. Burada bir tabii Bitcoin bizim ağamız, abimiz, <laughs> agamız neyse. Ha, bunun hareketi de tabii ki önemli. Yani buradan aşağıya sert salmaması lazım. O da orada duruyor. Yani ona göre stoplarımız neden? Stoplarımızı doğru ayarlamamız gerekiyor. İşte bu yüzden. Bitcoin sert aşağı salarsa dominans düşmesine rağmen %58'de hala. Yani %58 az bir rakam değil. Piyasayı çok etkiler. O yüzden kaldıraçlarımızı doğru ayarlayacağız. Stopumuzu doğru ayarlayacağız. Daha önce takip ettiğimiz coinlerden Sui bayağı bakın şu dirençleri kırdı. Çanakları tamamladı. Çanağı kıran hızlanıyor arkadaşlar. Çanağı kıran hızlanıyor. Onu söyleyeyim. APT'ye bakıyorduk. Onları da takip ediyoruz. Bakın APT şuraya hedeflerim var. Günlükte, haftalıkta şurası. Fibo dirençleri de hemen hemen geliyor zaten. Bakın 16.90, 17 civarına hedeflerim var. Bunları da spotta takip ediyorum. 2x kaldıraçla takip edebilirsiniz ki bazı arkadaşlara bunu şu anda aldık. Bunların likidasyon rakamları 6'larda 5'lerde kaldı. 2x, 3x Allah bereket versin. Güzel para kazanıyor. Yani 10.000 dolar koymuş. 3x yapmış. 30.000 dolarmış gibi oynuyor. Yani 30.000 dolar oraya koyduğun zaman iyi para arkadaşlar. 30.000 dolar fena, fena bir para değil yani 1 milyon lira para yapar bugün. Yani o parayı başka hiçbir yerde böyle katlayamazsınız yani. Onu söyleyeyim. Yani bir nevi kredi gibi kullanıyorsunuz. Düşünün o şekilde. Tabii ki riskleri var mı? Var. Bir ev alsanız bugün evinde depremde yıkılma riski var. Yani İzmir'de yaşıyorsanız risk büyük. Şimdi buradan devam ediyoruz. Render'ı konuştuk. BOM'u konuştuk. Render'da bakın arkadaşlar güçlü duruyor. Haftalıkta özellikle ne dedim? İkili dip var dedim. Şimdi hedefler yukarıya doğru gidebilir. Ben o size saatlikte gösterdiğim YY stratejisinden dolayı aldığımız bu küçük trade paterni bize bir şey sağladı. Kazanç sağladı. Onu da burada paylaşmış olduk sizlerle. Gelelim piyasaya arkadaşlar. Dün demiştim kazandığımız paraları ne yapacağız? Sorular bu yönde hep geliyor. Ben altının yukarı gideceğini devam düşünüyorum. Altın almaya, altın biriktirmeye bu borsadan, Binance borsasından, Bitcoin'den kazandığım paralarla altın biriktirmeye devam ediyorum. Türk borsasının da arkadaşlar hisse senedi fonlarından demiştim size şeylerde Sabancı, ondan sonra Koç ve İş Bankası iştiraklerini tutmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sabancı bakalım Sabancı fonumuz ne yapmış? Onu şuradan görebiliriz. Sabancı fonumuz şurada.
Şuna basayım. Ona da buradan bakalım. Sabancı Topluluğu şirketleri hisse fonu. Arkadaşlar dün ufak bir düşüş yaşamış. Şurada gördüğünüz gibi. Hemen şeye geçelim şuradan. Yapı Kredi portföyün. Koç Holding iştirakleri hisse senedi fonuna bakalım. O da ufak Sabancı'nın götürdüğünü bu almış, hatta fazlasını almış. Şuradan üçüncümüz üstü de İş Bankası'nın fonuna bir bakalım arkadaşlar. İş portföyün. Ben bu şekilde takip ediyorum. Bu şekilde birikimlerimi korumaya çalışıyorum. Neden? Çünkü hisse senetlerinin biraz ucuz olduğunu, TL'nin güçlü kalmaya devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü faizleri ufak ufak düşürmeleri borsaya yarayacağını düşünüyorum. Ha, yabancı para geliyor mu? Gelmiyor. Gelmez de. Ama yabancı carry trade'e geliyor. Yüksek faizli devlet tahvillerine ufak ufak geliyor. Ya da yatırım yani şey yapıyor. Faize, normal günlük faize, repoya, fona, 30 günlük vadeye bağlıyor parasını. Bu kurunu bozduruyor. Kur garantisini de almış. Artık yabancı, gerçek yabancı mıdır, bıyıklı yabancı mıdır orasını bilmiyoruz. Ama oradan carry trade yoluyla dolarına yüksek yıllık %30-40 stopajlar kesildikten sonra güzel para kazanıyorlar. Orada şu anda yabancılar. Ama hisse senetlerinde insanların yatırım yapacağı bir yer kalmadığı için kriptoya insanlar çok yanaşmıyor. Faizler enflasyonun altında kaldığı için güvenemiyorlar. Altına girseler altın diyorlar yükseldi, riskli görüyorlar. Dolayısıyla hisse senedi de bir yatırım opsiyonu olarak ortada duruyor arkadaşlar. İş Bankası iştirakleri fonumuza bakalım. O da günlük getiride ufak bir gevşeme yapmış. Yani dün yatay bitirmişiz. Ama ben bunların hareketlerinin devam edeceğini düşünüyorum. Dediğim sebeplerden dolayı. Şurada orada da şeye bir bakalım tekrar. Şu BIST 100'e bakalım. BIST 100 grafiklerimize. Ben buna dolar bazlı bakmayı seviyorum. Haftalıkta bu durumdayız arkadaşlar. Temas gelmiş. Bakın bu da normal. Buradan bir gevşeme oldu. Şu ortalamaları geçecek miyiz? Orası yaklaşık 280, 280, 78, 80 civarı. Zaten bizim Fibo'muz da 285'te. Orada bir direnç var. Ama o direncin ben çok sağlam bir direnç olduğunu düşünmüyorum. Şuradaki gap'i kapatmak için şu 618 direncine doğru 304 dolara doğru bir hareket yapabilir. Ha bu de ben hani hisse senetleri alternatif olarak önümüzde duruyor dediğim, hemen buralara kadar bir yükseliş bekliyorum. Buradan böyle kopup gider demiyorum ben, buraları aşar. Onun için yabancının da gelmesi lazım. Bankalara alış gelmesi lazım. Ama burada ucuz olduğunu düşünüyorum. Şuradan girişimizi yaptık. Ufak ufak yukarıya alımlarımızı yapıyoruz. Şuraya geldiğinde gözden geçiririm. Satmam gerekiyorsa da satarım. Onu da sizinle paylaşırım arkadaşlar. Durum bu şu anda. Paylaşacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.